CHP'li birçok belediye başkanı tutuklandı. Ekrem İmamoğlu da dahil. Belediye başkanlarının yanı sıra çok sayıda bürokratın da tutuklandığını biliyoruz. Haliyle iddianamelerin ne zaman yazılacağı büyük merak konusu. Bu konu Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'yi bile rahatsız ediyor. İddianamelerin bir an önce yazılması gerektiğinin altını çiziyor. Cumhuriyet Halk Partisi de bunu istiyor. Geçtiğimiz günlerde ise gazeteci Fatih Altaylı iddianamelerin Eylül ayı içerisinde yazılacağını öne sürmüştü. Şimdi kendisi Silivri cezaevinden bir mektup gönderdi. Göndermiş olduğu bu mektupta iddianamelerin yazılamayacağını öne sürdü. Aynen şunları söylemiş. Birkaç hafta önce İBB davasıyla ilgili iddianame veya iddianamelerin Eylül-Ekim ayları içerisinde tamamlanıp mahkemeye sunulmasını beklediğini söylemiştim. Bu sözümü geri alıyorum. Fatih Altaylı aynen bu şekilde bir mektup göndermiş. Ama Cumhuriyet Halk Partisi iddianamelerin bir an önce yazılması gerektiğini söylüyor. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli de aynısını söylüyor. Bakalım iddianameler Eylül ayı içerisinde adli tatilin bitmesinden sonra yazılacak mı? Merakla bekliyoruz.